Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber size kimsenin göstermediği, hiçbir videodan bulamayacağınız yere getirdim. Okulumun yakınında şöyle güzel bir sergi alanı var. Anıt gibi bir yer. Ee, burada Kore'nin önemli birisi yaşamış ve bu alan ona ait. Burası ücretsiz ve herkes gelebilir. İçeride çok güzel anlatımlar var. Ee, buraya gelin muhakkak. Şurada da ismi yazıyor. Ama ben şuradan da hemen göstereceğim. Neden çıkışta <laughs> giriş videosu çekin, çektiniz demeyin. Çünkü bilmiyordum. Bilmiyordum. Hemen şurası ismi. Kim Koo Museum. Kim Koo. Güzel. Buraya gelin, gezin. Bedava. Duvarlar var. Çok güzel. Zaten şu içerideki saray gibi bir alan var. Orada yaşamış diyeyim. Ee, orada da büyük ihtimalle öldü. O içeride de böyle büyük büyük resimler var. Öğretmenler ve doktorlarla beraber. Bu kişi Amerika'ya da gitmiş sanırım. Askerliğini orada mı yapmış? Ne? Oradan da bir kesit vardı. Ondan sonra önemli bir şahsiyet. Burada da, da evi var. Burada da onun için müze yapmışlar. Güzeldi yani. Kore'nin savaşını da anlatıyor. Çin'le, e, Tokyo'yla, işte kendi içerisinde bile nasıl oluştuğunu, Kore'nin nasıl ortaya çıktığını. Önceden böyle Çin alfabesi mi yoksa Japon alfabesi mi ne kullanıyorlarmış. Onları nasıl e, Korece harflere dönüştüğünü falan da böyle gösteriyorlar çizelge şeklinde. Hikaye güzel. Gelin, gezin. Burası neresi? Tamam, gelin gezin diyorsunuz da neresi burası? Ee, burası Sookmyung Kadın Üniversitesi'nin yukarısına doğru çıkıyorsunuz. Kocaman bir park var. Zaten o parkın videosunu da size çektim. O ayrı bir videoda olur. Park burası. Ondan sonra onun hemen yanında yukarıya doğru çıkın. Orası zaten e, şey belli. Böyle oklarla, yön çizelgeleriyle gerekli bilgilendirmeyi yapmışlar. Ben çok beğendim. Kaçıncı kere söylüyorum bilmiyorum ama yani muhakkak gelin. Yakın bir yer zaten. Eğer bu civarlarda kalıyorsanız gelmenizi tavsiye ederim. Güzeldi. Beğendim. O zaman çok uzattım giriş kısmını. Ee, o zaman videoya geçiniz.
Nereye geldik ya? Çok güzel bir müzeye geldim. Kore Savaşı'nı anlatıyor. Çok güzel. Hele o daha deminki resim müthişti. Burada da yazıları var. Yazının güzelliği Japonca mı yazıyor, Çince mi yazıyor anlamadım. Eski Hanca falansa bilmiyorum onu da ama çok güzel yazmış. İnci gibi. Burası da böyle. Bakalım şurada ne var? Buralarda hep yazılar var.
Aa, Korece harflere geldik şimdi de. Korece harflerin oluşmasını mı anlatıyor burada? Burada böyle şu adamı anlatıyorlar. Anılarıyla, neler yaptıklarıyla. Maşallah doğumundan ölümüne kadar. Bak buradaki kişiler. O zamanın ünlü isimleri herhalde. Öğretmen, doktor. Bilemiyorum tabii. İkinci katı da varmış. Buradan girdim. Çok iyi. Çok güzel. Ve burası ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz girebiliyorsunuz buraya. Kore tarihine ilgisi olan kişiler. Buraya mutlaka gelin. Çok iyi değil mi ya bu kadar insan? Çok iyi ya. Bu kadar ince ayrıntısına kadar da anlatmalarını çok beğendim. Gerçekten güzel.
Çok güzel ya. Gerçekten bayıldım. Bakın şu arkamdaki haritada da yerler yazıyor. Şangay, Tokyo falan diye. Bütün olaylarını anlatmışlar. Gerçekten bayıldım. Çok güzel. Burada da daha geniş bir şekilde anlatılmış. Gerçekten beğendim. Ne yaşadıklarını bilmiyorum ama fotoğraflardan, böyle tarih tarih vermelerinden bir savaş, bir bedel, bir böyle bir yapılanma hissiyatı verdi bana. Güzel. Beğendim. Burası okulumun oradaki parkı gezmiştik sizinle beraber. Bugün de yine okuldan çıkarken dedim bir gezeyim, hava alayım. Direkt yurda gitmeyeyim, bir şeyler göreyim dedim. O parkın her yerini gezmemiştim. İyi ki de gelmişim. Böyle bir yer olduğundan haberim bile yok. Çok iyi, muhakkak izleyin yani bu videoyu. Bilenler, böyle tarihini incelemek isteyenler incelesin. Çok iyi, çok iyi yağlı boyalar da var misal. Bir önceki yerde gösterdim. Bir de bu yağlı boya. Yani Koreceyi anlayabilen bir yabancı olsaydım çok etkilenirdim. Bilmeyen birisi olarak bile gözlerimde oldu o kadar. Çok iyi yani. O insanların hırsı, savaş mücadelesini güzel vermişler. Tabii ne anlatıyor bilmiyorum. Mesela burada duvarda askerler var hep. Çinli mi bu kişi acaba ya? Hep Çin haritasını göstermişler. Hemen çeviriyorum kamerayı. Şurası. Mesela bu askerler. Bu yazılar. Şu duvar tablosu.
Yani hissediyorsunuz adamın pantolonunun kırışıklığını bile e, o yağlı boyada, yağlı boyama artık ne oluyorsa o, hissediyorsunuz. Geçiyor yani. Hele o savaş sahneli bir yer daha güzeldi. Kore'yi kuran kişi mi acaba bu? Balmumu heykeli. Geçelim. Burası da böyle. Şurada bir şey varmış herhalde, kalkmış. Bitiyor sanırım burası da. Aha, kanlı gömlek. Bu gerçek sanırım. Boya falan değil. Şurada ne yazıyor? Hiç bilmiyorum. İngilizce anlamak isteyenler. Ee, bu yenilikleri diyeyim, yapan kişinin hayata son bakışı ve vedası sanırım. Burada da cenaze töreni var. Hizmetkarları. Cenazesi nasıl taşınmış? Görüyorsunuz şuralar hep insan. Bir tahtanın üstünde, kocaman bir tahtanın. Balmumu heykeli yetmemiş. Balmumu heykelindeki kullandığı gerçek ayakkabısını da buraya koymuşlar. Mührü sanırım bu. Bu da bir mühür gibi bir şey. Yine burada kağıtlar, parşömenler ve şu resim. Görüyorsunuz ki şurada gözü kapalı olarak yattığı an ve hatta burnundaki tamponları bile buraya koymuşlar. Şöyle çeker mi?
Geçelim. Burada da son yazı. Bronz mu gümüş heykeli. Daha üst kat yok. Buradan geldik zaten. Buradan mı geldik bakalım. Yanlış olmasın. Buradan da devam ediyormuş. Hmm, gençliği falan mı? Şu çocukları mı acaba? Askerliği mi şu? Miguk Amerika'daymış bakın. Evet, şu heykel içeride vardı. Gösterdim. Sanırım bu evinin önündeki bir heykel miydi? Bilemiyorum. Bakalım başka yer var mı? Şuradan geldim. Buraya girdim. İlk geldiğim yer aşağısıydı. Aşağısı bu şekilde. Bakalım. Başka bir yerler yok. Tuvaletler burası da. Şu şuradan gelmiştik. Buradan geri dönelim. Kore'yi gezerken e, kimsenin size gezdirmediği, göstermediği, halkın neler yaptığı yerleri gösteriyorum size. Benim videolarımın farkı bu olmasını istiyorum. Çünkü her yerde gördük. Tamam, Hongdae'yi de çekeceğim, Myeongdong'u da çekeceğim ama e, görmediğim yerler, kimsenin videolarında görmediğim yerleri görerek sizlere de göstermek istiyorum. Umarım beğenerek izlersiniz. 오늘 영상도 봐주셔서 감사합니다. Bugünkü videom da buraya kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağıdan da kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.